Geliyor. Gökyüzünün sonsuz maviliğinin tek yıldızı. Geliyor. Türk milletinin özgürlüğüne kendini adayan çelik kanatlı kartal. Geliyor. Sizler için geliştirdiğimiz çok güzel bir gösteri. Çok güzel bir havada, çok güzel bir organizasyonda Türk Hava Kuvvetleri Parkı'yla soloturk Parkı'yla gösterimini sunmak için hazırlanıyor. Karşınızda Luf hareketi için geliyor. Yükseklik 30 metre. Ve gövde altında bulunan ay yıldızını ait olduğu yere taşımak için alkışlarınızla geliyor. Evet, düşman jet sesi ve insan hareketi şekilde çeliğin Türk yurdu ve semanın gururla görünen. Evet, bugün söz veriyoruz. Işığı sarsmaya söz veriyoruz. Yavaş hareketi için geliyor. Evet, iradenin çelikleşmiş ifadesi olan yavaş dur hareketiyle sağımızdan yaklaşıyor. Bugüne kadar bildiğiniz tüm müzik kuralları olacak. Çünkü bugün o kuralları baştan yazıyoruz. Uçuşun doğası gereği pilotun uçuş yaptığı yöne uçağın dönmesi gerekir ama dikkatle izliyoruz. Uçak düz bir çizgiyi takip ediyor. Bu bir illüzyon.
Evet, gökleri için cesurca kanat açan çelik kanatlı kartalız. Sağa bakıyoruz lütfen. Her şeyin ona göre terste olduğu çok özel bir hareket için geliyor. Her şey bir anda olup bitecek. Terse geçecek. Ve şimdi terse geçiyor. Hareket. Hazır. Ve şimdi. Evet, bir jet uçağının maksimum süratte gerçekleştirebileceği en küçük çaplı daireyi göstermek için yaklaşıyor. Tam 9G ile, evet, artı 9G ile saatteki hızı 1000 kilometre olacak ve yükseklik sadece ama sadece 30 metre olacak. Evet, Türk Hava Kuvvetleri'nin gökyüzündeki çelik kanatlı kartalı soloturk farkıyla geliyor. Ve gövde altında bulunan ay yıldızımızı sizlere göstererek yaklaşıyor efendim. Ey Türk Hava Türk! İnleterek yeri göğü, sağlam Türk çığlıkları, değmesin vatan toprağına, namerdin. Evet, tempo giderek artıyor. Şimdi yine tam karşımızdan gelecek. Ve bence sizlerin en çok seveceği hareket için gelecek. 30 metre yükseklikten solo tırmanış hareketini bizlere gösterecek. Dışı asilliğin ve gücün göstergesi siyah rengi ama içinde sizler gibi kırmızı beyaz renkleri yüreklerinde taşıyan bir ekibimiz. Ve sizler için diyorum ki, yüksel Türk, senin için yüksekliğin umudu yoktur. İşte sürat, işte güç 3 kilometreye ulaştı. Ve şu an 4 kilometreye. Ve şu an 5 kilometrede. Barışı sembolize eden zeytin dalını gökyüzüne çiziyoruz. Ve Türk Hava Kuvvetlerimizin disiplin ve görev etkinliğini yansıtan telsiz konuşmasını aktarıyorum.
Bir damla asil kanda bin mucize saklıdır. Bu topraklar, bu gökyüzü Solo Türk'e inanmakta haklıdır. Evet, desteğiniz çok önemli efendim. Eller havaya lütfen. Eller havaya, destek lütfen. Ve şimdi de bizim sesten önce geldiği yüksek sürat hareketiyle uçuyor. Lütfen sola bakıyoruz. Yüksekliğimiz yine 30 metre. Ve saatteki hızımız 1200 kilometre. Ufuklarda, yükseklerde bayrağımız al al. Çiziyor göklere zaferimizi. Vakur bir kartal. İçimizde hiç sönmeyen asuman aşkıyla yarınlarımız, genç kartallarımız ışıklarda. Ve şimdi, evet, tempo giderek artıyor. Kartal göğsünü kabarttı mı gökyüzünün hakim olduğunu bildirir. Solo Türk'üm şimdi göğsünü kabartarak adeta bu coğrafyanın hakim olduğunu bildirircesine yaklaşıyor. Ve bugün sizler için ilk kez yapacağımız bir hareketle geliyor. Gökyüzüne ateş topları gönderecek ve onların her biri milletimizin yıldızı bölgelerimiz için geliyor.
Şehirler için, Karadeniz için, Marmara için, Anadolu için, Ege için, Marmara için ve en son Bursa ve Işıklar için.
Alkışlar 100 metre Türk efendim. Sizlere şu an el sallıyor. Bizler de ona el sallıyoruz lütfen. Evet, al bayrağımız gibi şimdi de 90 derece tırmanışa. Şu manzaraya bakar mısınız? Evet, çelikten kanatlarımız altında daima özgürsünüz. Çağıyla yarışan hava kuvvetlerimizin envanterinde bulunan en yüksek performans jeti olan F-16 uçağıyla görev yapıyor. Ve sizler için bir kez daha diyorum ki, dünyanın birçok yerinde pilotlar uçabilir. Dünyanın birçok yerinde pilotlar bu hareketleri deneyebilir. Ama 90 derecelik bu dalışı yapmaya bir Türk'ün hem de solo Türk'ün yüreği gerekir.
Ay yıldızımız da geliyor efendim. T-16 uçağı iniş takımları açıkken iniş kalkış güvenliğini sağlamak için pilotun her hareketi yapmasına müsaade edilir. Oysa Solo Türk'e engel yoktur. Pilotlarımız öylesine dinginler ve öylesine kararlılar ki yürekleri dağlayan bir özveri ve güvenle dünyada çok az pilotun cesaret edebildiği iniş takım ton hareketi yapacak ve bunu üst üste iki defa yapacak. Saatteki hızı yalnızca ama yalnızca 300 kilometre. T-16 uçağının iniş kalkış sürati 540 kilometre ve bunu 2-4G arasında çok limitlerde yapacak.